Efendim çekiyorum. Teşekkür ederim.
Yönetim kurulu üyeliğiyle birlikte o titir de olsun diye. Biraz yurt dışından fazla sayıda e, başvuru var.
Bulgur, dövme, kuru fasulye için teşekkür ediyoruz. O fayda.
Sadece size danışacağımız bir e, Dünya Başkanlık Konseyi diye bir eleştirdiğini söyledim bu Egri'ye agro olması lazım diye.
Ag- agro kelime olarak agrodur yani. Agriculture.
E, Dediğim gibi başlıyorum ya. Tarım ve hayvancılıkla ilgili yapmış oldukları bütün
Belediyelerimiz özellikle tarım konusunda çok önemli işler yapıyorlar. Yani mesela Kocaeli'nin tarıma son dönemde verdiği destekler, Erzurum, Denizli hepimiz bir şey yapıyoruz. Bunları bu platformda hem e, bir bilgi birikimi haline getirelim, yurt dışından gelenlere de bir eğitim haline dönüştürelim diye. Çünkü dünya artık e, gıdayla ilgili işler en az savunma sanayi kadar önemli hale geldi. Özellikle pandemide gördük ki e, bu konu hepimizin gündeminde. Büyükşehir Yasası ile birlikte hepimizin de bir kırsalı oluştu. Onun için kırsalda herkes çok önemli işler yapıyor. Ben özellikle takip ediyorum işte Sakarya'nın da, Samsun'da, Balıkesir'in de, Maraş'ın da, Erzurum'un da, Denizli'nin de, Kocaeli'nin de yaptığı birçok iş var. Bunu en azından bu platformda biraz anlatalım. Tarım hakikaten son dönemde ülkemiz için de çok önemli bir hale geldi. Özellikle gıda fiyatlarını kontrol etmek için tüm dünya yoğun çalışıyor. İşte Ukrayna'da olan kriz tüm dünyayı etkiliyor bu sene. Buğday fiyatlarıyla ilgili herkeste bir endişe oluşturdu ve bence daha önemlisi hepimiz bu işe ciddi bir kaynak ve insan kaynağı harcıyoruz. Bunu bu platformda hep birlikte anlatalım. Yurt dışı üyelerimize de Türkiye'nin tarımda geldiği noktayı, Türkiye'deki belediyelerin tarıma desteğini anlatalım diye arzu ediyoruz. yirmi altı Mayıs'ta Konya'da bir genel kurul yapmayı planlıyoruz. Oraya da şimdiden davet ediyoruz İnşallah. Katılımınız bize büyük bir güç sağlar. Ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Şu anda üye sayımız yüz doksan dokuza çıktı. Ee, Arnavutluk, Azerbaycan, Bosna Hersek, Filipinler, Filistin, Kamerun, Karadağ, Kuzey Kıbrıs, Lübnan, Kuzey Makedonya, Maldivler, Sırbistan ve Somali'den altmış dokuz yeni üyemiz daha e, oldu.